Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Gates of Olympus 1000 oyununda şansımı değerlendirmek istedim. 130 bin liralık bir bakiye ile geldik. Umarım güzel bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli dakikalar izletebilirim. Kanalıma abone olup bildirimler açıp beğeni yaparsanız da sevinirim. Şöyle 20 bin liralık satın alımla kendime bol şans, sizlere iyi seyirler dileyerek heyecanı başlatmak istiyorum. Hadi gönder gelsin bakalım aslanım benim. Hadi koçum benim. İlk spinden boş geçmeye başlama. Güzelsin. Şimdi çarpan at. Hadi koçum boş geçme. 4 çarpanımız. İlk çarpanımız. 8 spin kaldı. Hiçbir şey vermedi. Yüzük var mı lan? Güzel. Çarpanı büyüt. Bir tane daha salla. Kum saati bir tane eksik. Yapma be aslanım. 6 çarpan. Topla 5200. 6 spinle kalmış. Bir daha attı. Combo yapması lazım artık. Hadi koçum. Yapma be. Var mı lan burada kum saati falan sarı? Bu combo devam etsin be aslanım. Kum saatine bak. Kum saatine bak. Eksik kalan parça o. Kaldı 2 spin. Son spini at. Yapma be koçum. Yapma be. 20.000 gönder gelsin. Hadi bakalım. Dede elini kaldırman lazım. Mor çarpan. Haydi. Haydi be koçum artık. Ya kum saati de gitti gene ya. Nerede oğlum senin çarpanların? Nerede, nerede, nerede? Hadi burada 12. Var mı devamı? Devam et lan, devam et. Komboyu uzat aslanım be. 7 spin.
Beklediğimiz combo bu olsun diyoruz, gelmiyor. Patla patla artık. 4900'de kaldık ya. Bir müdahale yapalım şuna. Son spin. Abi bir kademe düşelim şöyle bir. Bahis yükseltmeyeceğim. 18.000. Gönder gelsin.
Free spins.
Hadi koçum benim.
Charging.
2 çarpan. Kum saati oğlum. Çarpan önemli. Büyük olursa sevinirim. 3 vermiş. Ekstra var mı?
Nice.
Atarsa buraya. Hadi be.
Fearless.
Patlamadı mı?
Feel my power.
Yapma be hadi. Combo yapmıyor aslanım. Combo yapmıyor ya. Yok yine yapmadı. 14. 5120.
Charging.
14 çarpanla güzel bir çarpan.
Elemental power.
Bir müdahale. Son ele de müdahale. 45 katında takıldı kaldık ya. Hadi bu seviye 189.
Nice.
8700.
Celestial.
93.000 var. Şöyle bir 25.000 sallayacağım abi. Gönder gelsin. Üst üste boş geçti dede.
Free spins.
Hadi koçum benim be.
Feel my power.
Patlamadı, patlamadı, patlamadı.
Charging.
8 hadi aslanım. Yapmıyor, combo yapmıyor.
Elemental power.
Hadi lan, hadi lan. Kum saatlerini gösterip gösterip bir müdahale yaptık. Abi vermeyecek misin ya? Hiçbir yerden vermeyeceksin artık ya.
Feel my power.
Kumpalar hadi. Güzel.
Mega.
13.000. 5 spin oğlum. Yüzükleri de at. Anlayalım artık vereceğini be.
Kupa önemli, 800 katı. Lan yapma burayı boş geçme aslanım. Çarpan atarsan güzel olur, çok güzel. Of, artıya geçirdi beni aslanım benim be.
Sensational.
Abi artıya geçmeniz önemli. Bir sonraki eller için. Oyunun açıldığını dikkat çekerim. Hadi bakalım. 33.000 şu anda 8.000 lira. Ver burada da hadi oğlum, son spin. Son spin at. Sarı marı hadi. Önemli bak. Kum saati çarpanı. Hadi be koçum. Allah belanı vermesin.
Celestial Victory.
Gönder tekrar. Aslında 30.000 mi yapmalıydım ya?
Spins.
Gönder.
Fearless.
Hemen müdahale yapalım. 8 çarpan güzel. 6 da burada. 9'muş. Mavi yeşil. Yeşil de geliyor gibi. Devamı kupa olur. İkisi beraber geldi abi. Çok güzel. Büyük olur mu lan bu çarpanın, vermedi. Devam et güzel be aslanım. Topla şu çarpanları. 19, 19 bin, 22 bin, 25 bin. Burada ortaya geçtik. Lan 8 spin. Güzel bir combo yaparsan zararı kurtarabiliriz koçum. Hadi. Taşlara bak. 7, 8, 7 mi 8 mi? Sayamadım. Hadi 26 binde kalma be. Hadi lan. Bir müdahale yaptım son ele.
Celestial Victory.
30 bin yapacağım. Gönder gelsin.
Free spins. Elemental power.
Hadi 4.
Fearless.
7. İlk spinden 7 çarpan iyidir.
Feel my power.
Patlamıyor be. İkincisi patlasa önemli. 4 de burada aldık koçum. Bir devam et. 5. Güzel lan. Hadi devam. Çok güzel yüzükler be. Ekstradan da bir çarpan daha verdi. 18. 21.900 abi. Bir combo. Güzel bir combo. Yine aynı yerde kalma be koçum. Aynı yerde kalma, çarpan at.
Hadi be, yapma işte. Atmayacak orospu çocuğu. 3 spin. Çok güzel. Çok güzel 20 çarpan abi. Çok güzel, devam et. Son iki spinde bir combo yaparsa içinden geçeriz. 45 bin. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi lan. 675 çarpan. Yapma aslanım. Patladı patladı, devam et. Artı 5'te gözümüz vardı, vermedi abi. 43. 10 bin lira daha aldık. 56 bin güzel. En azından zararı azalttık. Abi bir tık daha çıkıyorum, 35 bin. Gönder gelsin.
Free spins.
Gönder gelsin. Hadi. Şimdi bak. Burada çarpan, hadi oğlum, 1300 katı var. Büyük olsun. 6 çarpan çok güzel. 3000 katı, 3000 katı. Harika. 6 kere 3 18.000. Tek spinde abi. Tek spinde bahisin yarısı. Bunun devamı gelmesi lazım. Taclara bak. Verdi verdi. Tacları verdi. Çarpan önemli. Çarpan önemli, vermez. Çok vermedi amına kodumun oğlu, vermedi. Tek spinde verdi, başka vermeyecek mi? 2800 kat abi, çok güzelsin. 2800 2900. Kupa sarı. Ver kupanı da. Vermedi. Bir tane daha şansımız var. Güzel. Artıya geçirdi beni burada be. Efsanesin. Hem de çok güzel bir artı. 54.000 abi. Artıya geçtik. Artıya geçtik. Zararı kurtardık. Hadi gözüm. Bir müdahale yaptım. Çarpan atarsa mükemmel olur. Kupa 7 mi? 8. Nerede 8 vermedi be. Son. Son. Son oğlum. Vermedi ha. 9 çarpanla oyun çıktı be aslanım benim. 40 bin yapayım mı? Yapacağım lan. Gönder gelsin be. Gönder gelsin.
Free spins.
Hadi koçum. 3. Patla patla, çok güzel. 800 katı.
Burada da patlarsa devamı gelir. Yapma be. 5 çarpan aldık, güzel. Mor gelmedi aslanım benim. Moru görüyoruz, 7 tane. 12.009 spin. Mavi. Mavi geliyor. Çarpanımız 15. Kum saati geliyor. Onun yerine çarpan atma. Çok güzel, 4600 kat Allah'ına kurban. Çok güzelsin. Çok güzelsin oğlum. Çok güzelsin aslanım benim. 81.000, 190.000 abi. Kupalar. Yüzükler de geliyor. Harikasın. 1200 katı da burada yakaladık. 2 çarpan daha. Ver şurada kupa taç. Harikasın koçum benim be. Harikasın aslanım benim. Topla oğlum. 220.000. 7 spin. Çok güzel, devam et. Devam et. Çok güzel koyduk abi. Koyduk. Efsanesin oğlum benim. Efsanesin koçum. Efsanesin. Efsanesin. 5 spinimiz daha var. Bak 1600 de burada yakaladık. 2200. Veriyorken buraya da vermedi. Patladı mı? Hadi be. Kırmızı çok güzel. 600 katı aslanım benim. Kum saatini nasıl vermez? Nasıl vermez? Kum saatini nasıl vermez? Nasıl vermez? Burada vermedi aslanım. Vermedi burada be. 45.000 yapacağım, gönder gelsin. Gönder aslanım benim.
Free spins. Charging.
6 çarpan mı? Çok güzel. Kupa. Bu bir tane daha atar mı? Atmadı.
Nice.
İlk spinden. Çok güzel. Çok güzel. 1800. Devam et. Devam et. Devam et. 17.000 mi? 16.200. 24.000 aslanım benim. Hadi. Hadi koçum. Boş geçme. Şimdi yeşilin önü boşalmıyor. Şimdi mor çarpan. Hadi koçum. Hadi be. Kaldık 25.000'de. Patlamadı.
Burada kupa oğlum, çarpan önemli. Çok önemli ama. Çok önemli ya vermediğinde.
Charging.
Ver lan moru, ver lan.
Elements of power.
Burada yap. Mor gelir mi? 690.
Fearless.
Yüzük de geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin koçum. Çok güzelsin. Çok güzelsin. 19.
Sensation.
56 bin.
Feel my power.
Ver lan şurada da bir kere daha. Ver lan şurada da bir kere daha. Ver lan şurada da bir kere daha. 280 bin lira. Harikasın koçum. Daha fazla şansımı zorlamayacağım. Mükemmel bir karımız var beyler. Burada oyunu bitiriyorum. Buradan da yorum atan, abone olan 8 arkadaşıma güzel bir başlığı göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.